Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle'ı speedrunlayacağız hemen. Aa, başlayalım. Hazır, başla. Hemen oraya gitmem lazım. Hemen. Tamam. Sonra. Tamam. Kırdık. Kırdık. Camı kırdık. Sonra geldik. Bunu aldık. Sonra camdan aşağı atladık. Sonra kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Gel kapıyı açsana. Kapıyı aç. Tamam, açtım. Tamam, hemen. Tamam. Komşuyu donduralım şuradan. Hemen. Yukarıya çıkmamız lazım. Çünkü ben sadece küçücük bir çocuğum. <laughs> Komşu. Ben yukarıdan artık senin sakladığın gizemlere birazcık bir adım daha yaklaşacağım. Onun için birazcık sinirli olabilirsin. Ben de sana hak veriyorum sinirlenmede. Hemen. Haydi haydi. Tamam. Aa, yanlış yaptım. Dostum haydi doldur. Tamam. Hemen neymiş? on altı doksan yedi, on altı doksan yedi, on altı doksan yedi, on altı doksan yedi. Ah! Tamam. on altı doksan yedi, on altı doksan yedi. Tamam, biz de yukarıya çıkalım o sırada. Tamam. Aşağı iniyoruz. iki dakikada em, Bodrum. Tamam. iki dakikada Bodrum'a indik. Hı. Allah Allah, burası da nereymiş? Komşunun sanırım gizemli yerlerinin sır kutusu. seksen bir elli dört. Buradan hemen yeşil anahtarı alalım. Al, ver şunu bana. Aldık mı? Aldık. Sonra aç bunu. Sonra gel şuna. seksen bir elli dört, seksen bir elli dört. Hemen elli dört. Sonra Hemen incecik şunu doldur, ateş et. Sonra on beş saniyeliğine kesildi. Sonra bunu at. Sonra gel. Sonra bunu al, bunu al. Sonra gel, gel, gel. Sonra gel. Şunu buraya koy. Haydi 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 haydi. Komşu gelmeden hemencecik alta inmeniz lazım dostum, haydi. Bizim elimiz yok mu? Normalde vardı ama bunu koyarken göremedim ben. Şikayetçiyim. Evet. Ben küçücük bir çocuğum. Ben küçücük bir çocuğum. Evet. Bir bodruma girdi. Haydi haydi dostum haydi. Aa, aşağı düşüyordum. Ver şunu bana. Ha. Ver şunu bana. Dostum versene. Sen ne ara buraya geldin? Küçük ya şu komşunun küçük küçük e, küçüğü bayağı beni sinirlendiriyor ya. Küçük robot her zaman beni her zaman sinirlendirir. İnşallah gelmez. Eğer gelirse de ben seni buradan izlerim. At bakayım. Yes. Atıyorum. Tamam. Sonra koyuyorum. Tamam. Sonra bal gibi basıp aşağı inip bunu buraya gelip ay, iniyorum ve beş dakikada üçüncü bölüm. Yes. Ah, bayağı zor oldu. Haydi haydi sinemaya atla, sinemayı. Sinema, sinema, tablet almak, tamam. Tamam dostum, sen tamam çok zekisin, biliyoruz, biliyoruz. Hemen. Tamam, şimdi bunu ver, bunu ver, bunu ver ve bunu ver. Tamam. Bu dörtlü bana çok lazım olur. Hatta şunu, bunu hatta komşunun hemen önüne atalım. Aa, donmadı o. Neyse. İllaki donmasına da gerek yok. Değil mi? Tamam. Dostum ver şunu bana. Sonra gel gel.
Buraya gel. Sonra bu ikisini al. Piller bize çok lazım olacak. Burada hemen tamam. Hemen üst alta atladım, sonra seni dondurup elindeki küpü aldım. İnşallah almışımdır. Dört tane olacak. Hayır, beş tane. O bayağı iyi. Bir de orada vardı. Altı. İki de burada. Sekiz. İki tane daha bulmamız lazım. İki tane de gıcık robottan yok, birisini de gıcık robottan buluruz. Tamam. Gıcık robot da şu uçan robota. Ben bunu ona bayağı gıcık olduğum için bayağı gıcık diyorum ona. Hemen şunu ver bana. Aa, beni beni donduramam. Depo mu dolu? Şunu at. Zaten şimdilik gereksiz. Tamam. Gel. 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 Bir tanesini uçan robottan buluruz. Gel. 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 Birazdan sanırım uçan robot buraya gelir. Biz de onu dondururuz. Bakacağım yani. Don, komşu don. Don komşu. Ödümü patlattın komşu. Hemen koy buna. Tamam. Aa, o nedense üstteymiş. Hayır. Aman. Artık zaten bitmeyecek mi? Son kaç tane kalmış? Tamam. İki tane kalmış. Birisini şu uçan robotlardan bulacağız. Diğerini de şuradan buluruz. Sonun için hemen dondurdum seni. Sonra gel buraya, gel gel. Atla atla. Ehehehe. Komşun. Komşunun da. Robotların da her zaman ben nedense hep arkasından vurmak zorunda mıyım? Bir. Ah. Bir tane daha. Bir tane daha bulak. Lütfen bir tane, bir tane. Başka bir şey istemiyorum, bir tane. Heh. O da sen de bulduk. Sonra ver şunu bana. Ver. Tamam. Bu sonuncuyu da komşuya atmak istiyorum. Komşu. Komşu ödümü kopartmayı bırakır mısın?
Sonra sana bir tane Ge- giderken ah bir tane vuramadım. Bir tane vur. Tamam. Evet. Ah. He. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer daha fazla bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dördüncü bölümü de diğer speedrun videosunda yapacağım. Haydi bay bay.